Silemezsin kayıplarını. Eyşan. Sevgilim. Ama yeterli bedeli ödediysen eğer... ...her şeyini kaybettiğin o masaya... ...bir gün oturabilirsin yeniden. Hani hiç bilemeyecektim gelip gelmeyeceğini. Niye geldiğimi bilmiyorsun ki? Sen daha gelmeden biliyordum. Niye? Çünkü ne baban, ne Ömer, ne Cengiz. Onların hiçbiri değil. Ben. Seni bu hayatta ben tamamlıyorum. Onlar da öyle zannediyorlardı. Çünkü onlar seni tanıdıklarını sanıyorlardı. Sen? Kimse bilemez gerçek yaşadı. Ben bile. Niye? Niye öyle? Çünkü yaşam bir kişi değil. Onlarca yaşam var hayatta. Hiçbiri yalan değil. Hiçbiri aldatmıyor seni. Seni öpen Eyşan, o sırada çok uzaklarda olan Eyşan. Sana söz veren Eyşan, hiçbir söz vermeden giden Eyşan. Senin elini tutan Eyşan, seni seviyorum diyen Eyşan, seni arkandan bıçak diyen Eyşan. Hiçbiri yalan değil. Hepsi gerçek. Hepsi güzel. Hepsi Eyşan'ın. Niye öyle bakıyorsun? Ne demek istiyorsun? Bir şey demek istiyorsun. Benden öncekiler tek bir Ayşan'ı tanıyorlardı. Tek bir Ayşan'a inanıyorlardı. Tek bir Ayşan'ı seviyorlardı. Ben? Bütün Ayşan'ları Bana ne kalacak? Hepsini sen alırsan bana hangisi kalacak? Hiçbiri. Çünkü sen tamamen bana aitsin. <laughs> da servise çağırmıştım. Belki sonra acıkırız diye. Ne söylemiştin? Allah belanızı versin.